Selamlar arkadaşım, kanalıma ve videoma hoş geldin. İnkılap Tarihi 3. ünite konularına hız kesmeden 3. videomuzla devam ediyoruz. Bu dersimizde seninle birlikte Maarif Kongresi ve Tekalifi Milliye emirlerini işleyeceğiz. Birazdan ders ekranına geçeceğim. Ekranda göreceğin ders notlarının PDF hali açıklamada var. Mutlaka çıktı alıp takip etmeni tavsiye ediyorum. Bundan sonra da hızlı bir şekilde konularımız devam edecek. O videoları da kaçırmamak için abone olup bildirimleri açabilir. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilirsin. Hadi vakit kaybetmeyelim ve dersimize başlayalım. Hatırlıyor musun? Geçen derste sana ne demiştim? Batı cephesi mücadelesi devam ediyor. Kütahya Eskişehir savaşlarını kaybettik ve Batı cephesi savaşları devam ederken Sakarya Meydan Savaşı'na girmeden hemen önce ordumuzun eksiklerini tamamlamamız lazım. İşte bu videoda tam olarak bunu anlatacağım ama arada çok daha önemli bir olay var. Maarif Kongresi toplayacağız. Nedir bu Maarif Kongresi? Sana hemen Maarif kelimesinin anlamını vererek başlıyorum. Sadece bu anlamı bilsen bile Maarif'le ilgili gelecek soruları çok rahatlıkla yapabilirsin. Maarif eğitim demektir sevgili arkadaşım, bunu unutma. Yani hocam şu mu? Kütahya Eskişehir Savaşı devam ediyor. Biz ölüm kalım savaşına gireceğiz. Savaş devam ederken eğitim kongresi toplanıyor. Ne alaka? Savaş daha önemli değil mi? Savaşla ilgilenseydik diye olabilirsin. Arkadaşlar evet, tam olarak öyle oluyor. Kütahya Eskişehir Savaşı devam ederken Maarif Kongresi toplanacak, eğitim kongresi. Hatta senin düşündüğünü o dönemin önemli insanları da düşünüyorlar. Mustafa Kemal'e gelip diyorlar ki paşam isterseniz savaşın bu kadar zor geçtiği bir dönemde böyle bir kongre toplamayalım, ayak bağı olur size, erteleyelim diyorlar. Mustafa Kemal de diyor ki hayır, ertelemeyin, cehaletle savaş düşmanla savaşmaktan daha az önemli değildir diyor. Toplantıya katılacağım ve konuşma yapacağım diyor. Bu kadar önemli bir savaşın içinde eğitim kongresini ertelettirmiyor. Buradan da yapacağın en önemli yorumu hemen söylüyorum. Zaten bu yorumu bil yeter. Başka hiçbir şeye gerek yok. Eğitime verilen önem diyoruz. Eğitime verilen önem. İşte sadece bunu bilsen yeterli. Peki bu kongrede kimler toplandı, ne konuşuldu? Arkadaşlar eğitim kongresinde tabii ki öğretmenler toplanır ve eğitimle ilgili kişiler toplanırlar. Ülkenin dört bir tarafından ne yapıyor? Ankara'ya öğretmenler, müdürler, ilçe müdürleri falan geliyorlar ve eğitim sistemimiz nasıl olmalı? Yeni devletimizde eğitim nasıl ilerlemeli, bunu konuşuyorlar.
Ve buraya bir yıldız koyun. Burası çok çok önemli. Eğitimimizin iki şeye dikkat etmesi gerektiği vurgulanıyor ki hemen açıklıyorum. Lütfen dikkat. 1. Eğitimimiz milli olmalıdır. Ne demek bu? Eğitim kopyala yapıştır, başkalarının taklidi olmaz. Bize ait olmalıdır. İçinde Türklük barındırmalıdır. O yüzden biz diyoruz ki milli eğitim. Yabancıların eğitimini alıp getirmeyeceğiz. Bak bakanlığımızın adını düşün. Milli Eğitim Bakanlığı değil mi? O yüzden eğitim milli olmak zorundadır. 2. Eğitimimiz nasıl olmalıdır? Çağdaş olmalıdır. Yani zamana ayak uydurabilen modern, yenilikçi eğitim. Eski usulle değil, yenilikçi, modern bir eğitim benimsemeliyiz. İşte bu kongrenin en önemli iki başlığı diyebileceğimiz şeyler bunlar. Eğitim sistemimiz 1. Milli olmalı. 2. Çağdaş, modern olmalı. Şimdi ne demiştik? Böyle bir savaş sırasında bu kongreyi topluyorsan yapacağın en önemli yorum tam olarak şurada yazıyor. Yukarıda zaten vermiştim. Mustafa Kemal savaş sırasında bu kongreyi topluyorsa, gelip konuşuyorsa eğitime önem veriyor demektir sevgili arkadaşım. Evet, maarif konusu bu kadardı. Şimdi geldik ikinci başlığımıza, Tekalifi Milliye nedir? Bunu işleyeceğiz. Ne demiştim arkadaşım? Hatırla. Kütahya Eskişehir Savaşı'nı kaybettik. Savaşı kaybettikten sonra askerlerimizin bazıları şehit oldu. Bazıları orada kaldılar, yaralandılar. Silah gitti, cephane gitti, yiyecek orada kaldı. Her şey Yunanların eline geçti. Peki bir sonraki savaşı kazanmak istiyorsak, ki istiyoruz, ne yapmamız lazım? Bizim bu ordumuzun ihtiyaçlarını, eksiklerini karşılamamız gerekiyor değil mi? Evet, tam olarak olay bu. Şimdi nasıl karşılayacağız sorusunun cevabına gelecek olursak, biliyorsun ki Mustafa Kemal Kütahya Eskişehir Savaşı'ndan sonra ne olmuştu? Başkomutan olmuştu ve meclisin yetkilerini kullanabiliyor artık. Emir çıkarabiliyor, kanun yayınlayabiliyor. Ve Mustafa Kemal meclisin verdiği yetkileri kullanarak 10 maddeden oluşan emirleri yayınlıyor ki biz bu 10 maddelik halka verilen emirlere ne diyoruz? Tekalifi Milliye diyoruz. Bak bunu şuna benzet, tamam mı? Videoyu izleyen sen lütfen iyi dinle. Arkadaşım, yarın devletimiz bir savaşa giriyor, Allah korusun. Ordumuzun silahı yok. Mermisi yok. Ayakkabı yok askerlerde. Kıyafet yok. Gıdası yok. Hiçbir şey yok. Sen orduyu bu şekilde yarın savaşa gönderir misin halk olarak? Ben göndermem, değil mi? Ne yaparsın? Sana soruyorum, ne yaparsın? Hocam elimde ne var ne yok götürürüm, askerlerime veririm, değil mi?
Evdeki silahı alıp götürürsün verirsin. Mermiyi alıp götürür verirsin. Elindeki gıdanın bir bölümünü kendine ayırır, geri kalanı götürür verirsin. Çünkü ordumuzun savaşı kazanması lazım bağımsız olmamız için. İşte olay tam olarak bu. Mustafa Kemal diyor ki ordumuzun savaşı kazanması için eksikleri var. Bunun kapanması lazım. Halk elindekini getirsin versin. Tekalifi Milliye ile de halk götürüyor, seve seve veriyor. İşte biz buna ne diyoruz? Tekalifi Milliye diyoruz. Arkadaşım bu emirlerle ordumuzun silah, cephane, yiyecek, kıyafet, ulaşım aracı bir ton eksiği böylece karşılanmak isteniyor ve hatta karşılanıyor da. Halk seve seve elindekini götürüp verince eksikler kapanmış oluyor. Şimdi buradan yapacağım en önemli yorumu tam olarak şuraya yazacağım. Hatta bunu da arada derede videoya girenler kaçırmasınlar diye en önemli yorum deyip altını çizerek yazıyorum. Arkadaşlar halk elindekini getirip verdiyse bir kere halk için ne diyebilirsin? Fedakar davranmış diyebilirsin. 2. Vatansever hareket etmiş diyebilirsin. En önemli yoruma geliyorum. En önemlisi. Çoluk, çocuk, genç, yaşlı hep birlikte bir savaş başladı demektir bu. Yani Tekalifi Milliye ile topyekün savaş başlamış diyebilirsin. Halkın da nasıl hareket ettiğini yorumlarsın buradan. Birlik ve beraberlik içerisinde hareket ettiği yorumunu çok rahatlıkla yapabilirsin. Sadece Tekalifi Milliye ile ilgili şu yorumları aklında tut yeterli. Aslında tutmana da gerek yok. Kafanda bence oturttun. Ordumuzun eksiği var. Eksiğin tamamlanması lazım. İnsanlar seve seve götürüp veriyor. O zaman topluca bir savaşa giriyoruz demektir. Bu. Bunu bilsen yeterli. Şimdi gel emirleri hızlıca bir okuyalım. Ne eksiklerimizi kapatmak istiyormuşuz? Her ilçede bir Tekalifi Milliye komisyonu kurulacak. Böylece yardımlar daha düzenli yapılmış olur orduya. Halk elindeki silah ve cephaneyi 3 gün içinde teslim edecek. Her aile bir askeri giydirecek. Yani giyim ihtiyacı karşılanmak isteniyor. Yiyecek ve giyeceklerin %40'ına el konulacak. Bunların karşılığı daha sonra geri ödenecek. Ha bak burası önemli. Demek ki böyle alıp da bunu kullanıp parasını vermemezlik yapmıyor TBMM, geri ödüyor bunları. Tüccarların elindeki her türlü giyim eşyasının %40'ına el konulacak ve bunların karşılığı daha sonra geri ödenecek. Her türlü makinalı aracın %40'ına el konulacak. Halkın elindeki binek hayvanların ve taşıt araçlarının %20'sine el konulacak. Buradan da şunu anlıyorum. Demek ki insanlar bunları vereceklerse ordumuzun ulaşım ihtiyacı karşılanacak. Sahipsiz bütün mallara el konulacak. Tüm demirci, dökümcü, nalbant, terzi, marangoz gibi ustalar ordunun emrinde çalışacak. Çünkü ihtiyaç var. Halkın elindeki araçlar ayda bir olmak üzere 100 kilometrelik mesafeye ücretsiz askeri ulaşım yapacak.
Görüyorsun değil mi? Bu emirlerle, 10 maddelik bu emirlerle ordumuzun eksikleri tamamlanmak isteniyor. Çünkü Sakarya Savaşı'na böyle giremeyiz. Eksikleri kapatıp öyle girmemiz lazım. İşte halk da seve seve veriyor. Son olarak ne diyoruz? Topyekün bir savaş başladı. Halk birlik ve beraberlik içerisinde hareket etti. Evet sevgili arkadaşım, böylece biz Batı cephesinin 3. konusunu seninle birlikte tamamlamış oluyoruz. Maarif Kongresi ve Tekalifi Milliye'yi hallettik. Bir sonraki videoda yine Batı cephesine devam edeceğiz. Eksiklerimizi tamamladık. Sakarya Savaşı'na giriyoruz. Bakalım ne yapacağız? Kazanabilecek miyiz? Onu anlatacağım sana. Bir sonraki videonun konusu Sakarya Meydan Muharebesi, Büyük Taarruz ve Mudanya Ateşkes Anlaşmaları olacak. O videoyu ve sonra gelecek videoları da kaçırmamak için abone olup bildirimleri açabilir. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilirsin. Kendine iyi bak. Diğer derslerde ve videolarda görüşmek üzere.